Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Coin platform olarak tüm dünyaya yayın yapmaktayız. Evet arkadaşlar ben Ahmet Eser. E bugün koyunumuzun videosunu çekmiştik Nerede Ağrısı vardı. Şu anda başladı kuzu aramaya. İlki geldi tabii ki. Birazdan kuzlama gerçekleşerek Allah'ın izniyle. Koyunumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar rahat kuzlayabileceği bir yer arıyor. Hayvan da olsa nasıl rahat olacağı için Öyle bir yer arıyor işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vakit gecenin bir yarısı. Ama tabi biz malımızın başındayız şu anda. Saatin önemi hiç yok bizim için. Yeter ki hayvanımız kurtulsun. Yeter ki bize sağlıklı kuzu versin. Yeter ki Allah'ın izniyle kuzular sağlıklı olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarjım da az ama inşallah. <Gülüyor> <Gülüyor> Telefon şarj bitmeden doğum gerçekleşir. Ağzımızın yeterince aydınlatması var tabi ki ama ne kadar da aydınlatma olsa gece karanlık haliyle tabi ki Evet arkadaşlar koyunumuz yattı. birazdan Allah'ın izniyle doğum gerçekleşecek inşallah. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kuzu gelmeye başladı. Mümkün olduğunca arkadaşlar hayvan kendi rahatlığı sağlığı için el vurmayın. Mecbur kalmadıkça sadece bir zor anlarda kuzuya yardım edebilirsiniz tabii ki. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğum gerçekleşiyor. Evet, T maşallah be. Maşallah, maşallah. Maşallah. Evet arkadaşlar hemen kuzuyu alıyoruz tabi şöyle fazla zorlamadan evet bir adet karagöz hemen ağzını temizliyoruz arkadaşlar rahat soluk alması için Evet, kuzunun biri geldi. Şükürler olsun. Sağlıklı. Öbür kuzu da inşallah birazdan gelir. Allah'ın izniyle. Evet, şarjımız olduğu için arkadaşlar burada videoyu durduruyorum yine. Öbür kuzu da devam ederiz inşallah. Evet arkadaşlar, ikinci kuzumuz ters. İnşallah onda bir sıkıntı yoktur. Evet. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka ayakları geldi. Böyle olunca tabii ki yardımlamak istiyor. Evet. Evet arkadaşlar bu da çok şükür. Çok şükür arkadaşlar bu da sağlıklı. Evet. Evet arkadaşlar. Gayet güzel. İkisi de sağlıklı. Gördüğünüz gibi. Tabii ki koyunumuzun bir sürprizi var. Biz iki kuzu beklerken koyunumuz bize üç kuzu verecek inşallah. Evet arkadaşlar biraz sıkıntılı ama yine durduralım video. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü kuzumuz da geldi şükürler olsun. Ey maşallah be. Ey maşallah. Ne diyoruz? Yerli ırk candır. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuzlarımız sağlıklı. Çok güzel gayet. Koyunumuzun maşallahı var. Bize iki derken üç kuzu verdi. Bereket versin. Allah'ımıza şükürler olsun. Evet arkadaşlar. Dişi. Dişi. Oo, üç tane dişi. Üç tane kızımız. Evet arkadaşlar. Üç tane kızımız oldu. Şükürler olsun. Bunlara birer isim bulmak lazım. Tabii ki ilk olan ismine göre pamuk. İkincisi karagöz. Üçüncüsü de çiliş. Evet arkadaşlar gayet sağlıklı işte koyunumuz gördüğünüz gibi emeğimizin karşılığını alnımızın terini gece saat iki civarı olmasına rağmen kazasız belasız evet koyunumuz dünyaya getirdi kuzularını çok şükürler olsun evet arkadaşlar. Ne diyoruz? Koyun keçi platform olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta. Kanalıma abone olun. Videolarıma like atmayı unutmayın. Beğeni yorumları bekliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gecenin sürprizi ana kuzusu bunlar maşallah. Allah nazardan saklasın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.